Yok evet.
dünyada. Şimdi biz bunu daha önce yapmıştık, buna benzer konuları tartışmıştık. Tarih Türklerde başlar diye sizin de katıldığınız programı kitaplaştırmıştık.
Evet.
Ama bunu herkesin yapması gerekiyor, değil mi?
Hiç kuşkusuz.
İşte sabah kadın programlarında o ona kuma getirecekmiş, öteki dört tane kız çocuğu doğurmuş, erkek çocuğu yokmuş, anası bacısı birbirine saldırıyor, bağırıyor, küfrediyor. Bunları öteki televizyonlarda alıyor, yayıyor. Kötülükler çok hızlı yayılıyor. Niye iyilikler ve bilimsel çalışmalar bu kadar hızla yayılmıyor? Televizyonlarda mesela siz bunları, e, siz ve Kazım Mirşan hangi televizyonlarda anlatabiliyorsunuz? Size davetler geliyor mu? Gelin bunları anlatın bakalım, Türklüğün medeni vasfı neymiş, bize bilimsel olarak açıklayın diyenler oluyor mu? Varsa kaç tanesi söylüyor? Sizin yazdığınız kitaplar ne kadar satıyor? E, bırakın sokaktaki sade kitap okuyucusunu, sade vatandaşı, e, bilim dünyasında, üniversitelerimizde bu kitaplarınıza ilgi var mı? Devletin bir ilgisi var mı? Belediyelerin ilgisi var mı? Yazdığınız kitaplar da tıpkı binlerce yıl önce atalarımızın taşın üstüne yazdığı ve toprağın altına ya da mağaranın diplerinde, derinliğinde kal- kalması gibi e, yok olup gidiyor mu? Yani bu kitaplarınız, çalışmalarınız e, her eve girmesi gerekir, öyle değil mi?
Efendim.
Bunların anlatılması gerekir. İzleyicilerimiz de onu vurguluyor.
Efendim önce şunu söyleyeyim. Maalesef gazetelerimiz, dergilerimiz bunları yazmıyorlar. Kaç gazeteye ben yazı gönderdiysem bunların hiçbiri basılmadı. Mesela şu Hint-Avrupa e, sorununu ki üç sene evvel ortaya çıktı. Tanınmış dergilerimizden bir tanesine gönderdim, basmadı. İki büyük gazeteye gönderdim, basmadı. Gazetelerimiz bunlara sırtlarını dönüyorlar. Yalnız bir, bir tek arkadaşımız var, Bertan Onaran. O zaman zaman e, Cumhuriyet Gazetesi'nde yazıyor.
Bertan Hanım.
Fakat bunun dışında bütün gazeteler ön Türk kültürüne karşı cephe almış durumda.
Öteki gazetelere karşı e, gazetelere girmenizin bir yöntemi var. Ben size reklamdan sonra, reklam arasında söylerim onu. Bir magazin yaratalım sizle ilgili.
Evet. <laughs> Evet.
Siz e, oraya nasıl gireceksiniz bilgilerle onu anlatırız.
Efendim biz bunu dağıtabilir. Ben bir defa Paris'ten bunun için geldim. Ön Türk kültürünü yaymak, bunun mücadelesini yapmak üzere geldim. Şimdi bir dernek kurduk.
Öyle bir günlüğüne değil ama.
Hayır, kat'i dönüş yaptım.
Evet. Evet, kesin, evet.
Kat'i dönüş yaptım. Mütemadiyen konferanslarla uğraşıyorum. Davet, e, e, oldukça sayıda konferanslar, davetler var. E, öteki şeylerden, şehirlerimizden. Şimdi efendim biz bir dernek kurduk. Tarihin kökenindeki kültürümüzü araştırma derneği. Bununla zannedersem epey iş yapabileceğiz, sağa sola müracaat edebileceğiz. Fakat asıl bu iş Kültür Bakanlığı'nın işidir. Kültür Bakanlığı bu işi eline alacaktır. Bizim esas tarihimiz budur diyecek.
Kültür Bakanlığı'nın örneğin internet sitesinde sizin Kazım Mirşan'ın bu çalışmalarından söz ediliyor mu? E, Türkler şu kadar adamı kesti, bu kadar adamı bilmem ne yaptı diyen Orhan Pamuk'un e, resmi ve e, kitapları o sitelerde yer alıyor ama sizin ve sizin gibi araştırmacıların eserleri ya da bırakın eserlerini, adınız yer alıyor mu oralarda?
Almıyor efendim, kitapçılara gidiyoruz. Abi bu kitap satmaz diye işte sırtını dönüyor.
Hayır, Kültür Bakanlığı'nda e, değer buluyor musunuz anlamında?
Peki Kültür Bakanlığı'na müracaat etmeye lüzum yok. Zaten onlar kavram olarak, düşünce olarak, dünya görüşü olarak ön Türklere karşıdırlar. Ön Türk kültürünün ortaya çıkmasını istemiyorlar. Biliyorsunuz B O P şeyi var.
E, kültür demek yabancıların kültürü demek mi? Yani bizim Kültür Bakanlığımız yabancıların kültürünü yayma bakanlığı mı, yoksa Anadolu'nun ve Türklerin kültürünü bu bilimsel açıklamaları yayma bakanlığı mıdır?
Efendim, bizim Kültür Bakanlığı Avrupa'nın bize empoze etmiş olduğu, Avrupa'nın çıkarlarına göre yazılmış olan Türk tarihini savunan ve o yolda yürüyen bir bakanlıktır.
E ona gerek yok ki, Avrupalıların kendi bakanlıkları var. Onlar bunları yapıyorlar zaten.
E bizimkiler de bunu tekrarlıyorlar.
Biz kendimiz an... Evet. Peki siz çalışmalarınızda Herodot'tan e, başlamıştık ama seksen yedi yıl önce e, başka tarihçilerden söz ettiniz, Türk tarihçilerden. Sizin çalışmalarınız içinde mesela Türkler yazıyı bulmuştur diyorsunuz.
Evet.
Söylediniz az önce de. E, tarihte ilk kez okul açan halk Türklerdir diyorsunuz. Ben başlıklarını söyleyeyim de siz ayrıntılara isterseniz girersiniz belgeleriyle.
Evet efendim. Evet, belgeleriyle gireyim.
Ünü, ilk kez tarihte üniversite kuran halktır Türkler diyorsunuz.
Evet. Evet, bunları
Gök kültü, güneş kültü ve ateş kültüyle açıklamaya çalışmışlar bütün bu kavramları. Felsefi düşünceye varmışlar. Yani felsefenin de temelinde Türkler var. Astrofiziğe ilk adımı atmış olan Türklerdir diyorsunuz. İlk siyasal kuruluşları gerçekleştirmiş, ilk kentleri kurmuş olan halktır diyorsunuz.
Evet, yazımı bulayım.
Ee, siz daha uzun bilimsel açıklayacağınız için başlıklarıyla devam ediyorum.
Evet, ben de yazımı.
Kurultayları tarihte ilk kere organize edenler yine atalarımızdır diyorsunuz. Seçim sistemi tarihte ilk kez Türklerle gelmiştir. Demokrasiye ilk adım atan, yani hani o Yunan, Yunanistan'daki demo ve krasi değil mi?
Evet.
Demokrasi e, Yunanlara aittir tezi de çürümüş oluyor. Onlar binlerce yıl önce. Tiyatroyu ilk organize etmiş olan halk Türklerdir. Uygarlığında sanatın büyük bir yeri vardır diyorsunuz. Ayrıca az önce hani Atatürk'ün Türklerin müzikle ilgisini içeren sözlerini okumuştum. Siz de diyorsunuz ki müzik sanatında Türklerle birliktedir diyorsunuz. E, hakikaten Alman profesörün dediği gibi bunları çıkardığınız zaman tarihten ha, hiçbir şey kalmıyor.
Hiçbir şey kalmıyor.
Bir saptama yapmama izin verir misiniz Hulki Bey?
Buyurun. Bu arada Sayın Tarcan da bulsun dokümanları.
Evet, evet. Şimdi gerçeğe e, aykırı olarak yazılan ve değiştirilen tarih e, Türkiye'ye karşı silah olarak konu, kullanıldığı, kullanıldığı için e, Mustafa Kemal e, ümmet tarih anlayışı yerine Türk tarih anlayışını egemen kılan e, çalışmalar, e, e, bu anlayışı egemen kılan çalışmalar yapmıştır. Yani şey, e, tarih konusunda e, yapılan çalışmalar bağımsızlık e, savaşının kültür alanındaki e, devamı niteliğindeki e, çalışmalardır. İzin verirseniz Mustafa Kemal Atatürk döneminde e, Türkiye Büyükelçiliği yapan e, kişinin Atatürk'ün e, tarih konusundaki çalışmaları ile ilgili ilginç bir e, Amerika'nın e, Türkiye Büyükelçisi'nin yaptığı bir şey var, tespit var.
Hangi ülkenin? Amerika'nın.
E, Charles, Charles Sher isimli diyor ki Atatürk'ün e, bu konudaki çalışmaları e, e, ile ilgili değerlendirmesi şu: Mustafa Kemal e, cesareti kırılmış bir ulusa liderlik edebilmek için bütün döküntülerin arasından bir kartal gibi yükseldiği zaman gösterişli, e, ihtişamlı ile, ileri görüşlülükle ilk yapılacak işin Türkleri yeni baştan Türkleştirmek, yani onlara öz ve evet e, ulusal bilincini kazandırmak olduğunu saptamıştı.
Bilinç kazandırmak.
Türk ulusunun yeni baştan yüzlerce yıllık e, tarihindeki büyük zaferlerin e, kazanıldığı zamanlarda olduğu hale getirilebilmesi için asıl cevherini ortaya çıkarmak gerekiyordu. Ve böylece Türkler kendi e, özünü bulduktan sonra öyle bir devrim yapılmalıydı ki son zamanlarda beliren Osmanlı'nın beceriksizliği ve idaresizliğini anlatan bugünkü yazılı tarihin yerini e, Türk e, kuşaklarına esin kaynağı olacak, ilham kaynağı olacak bir biçimde düzenlenmiş eski zaferlere ve başarılara e, ait bilgileri e, doğru şekilde e, anlatacak bir tarih olsun. Ki bu Mustafa Kemal döneminde e, Amerika'nın e, Türkiye Büyük Elçisi'nin Mustafa e, Kemal'in tarih anlayışıyla ilgili yaptığı bir saptama
Türkiye Büyükelçiliği. Ki o Amerikalıların iki yüz yıllık bir tarihi var. Geçmişte iki yüz bir yıllık yok yani.
tarihi var. E, yok, evet.
Daha önce Amerikalı diye bir şey yok.
Elbette e, çok haklısınız. Ama öyle bir noktaya geldi ki yani Türk dünyayı onlar idare ediyor.
Dünyayı onlar idare ediyor. Biz onların ağzına bakıyoruz politikacılar açısından.
Yani varlığı insanlık tarihi kadar eski olan bir ulus e, maalesef Batılılar e, tarafından son zamanlarda işte yapay zorlama e, bir ulus e, olarak nitelendiriliyor.
İşte o yıllarda Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk, Türklere yeniden Türklük bilincini kazandırmak için çalışmalar yapıyordu diyor Amerikan Büyükelçisi. İşte yüz yıl sonra da, yaklaşık yüz yıl sonra da yine bugün işte anayasadan, Anadolu'dan Türkleri, Atatürk'ü silme çalışmaları var siyaseten ve hukuken.
Çalışmalar, evet, evet.
Demek ki işte bunların hepsini yüzyıllarca mağara diplerinde, toprak altında saklı kaldı. Bu gerçekler ortaya çıkmadı, çıkarılmadı. Çıkarılan biraz bulgular da Görmezden gelindi. Şimdi aynı yere döndürmeye çalışıyorlar. Yani bugün yapılan anayasadan Kemalizm ilkelerini çıkarmak, Atatürk ilkelerini çıkarmak, tarih öncesine Türkleri döndürmek ve yok etmek. Bu bilgileri toprağa gömmek anlamı.
E, zaten e, Batı bugün e, öyle bir noktaya geldi ki Ulusal Kurtuluş Savaşı diye bir savaş yok.
Türk ulusu yapay ulustur.
E, Türk ulusu yapay bir ulus. E, Mustafa Kemal'in yaptığı şey de iç isyan. E, Mustafa Kemalistler, Mustafa Kemal ve arkadaşları iç isyan gerçekleştirdiler onlara göre. E, ondan sonra e, padişahlığı yıkıp yeri